Selamlar hepinize merhaba krallar. Bugün şey oynayacağız. Drift Max Pro oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atarsanız, videoya da yorum yaparsanız çok güzel olur. İyi seyirler. Oyun bulamadım yani, ben de bunu şey yapacağım galiba. Bundan devam edeceğim. Klasik serbest sürüş. Klasik. Güzel bir oyun ya, ben bunu seviyorum. İlk oyunlarını oynuyorduk. O daha keyifliydi. O yüklerim yani, belki ondan da çekerim. Hoşuma giderse yani eskisi kadar. Babalar yani <laughs> bu şarkıyı biliyorsunuzdur yani. O şarkıyı aklıma getiriyor bu oyun. Zaten o şarkının amacı yani araba konsepti zaten. Lan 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 lan. Bak bak. Ya Supra yok mu ya bu oyunda? Supra olarak böyle yanlayacağım yeminle ya. Benim en sevdiğim araba Supra'dır ya. Bir de Toyota da güzel ya. Hele o Toyota Corona, o da hoş bence. O arabaya da böyle modifiye çekeceksin. Şey haline getireceksin. Hızlı bir araba zaten görmüşüm. Hatta binmişim de yani. Yani 270'e kadar basabiliyor. Yani 230 mu 240 mu gösteriyor ama 270'e kadar gidebiliyor yani sağlamsa. Arabanın 2 yani motor gücü 2.0 yani. Bir de siz düşünün yani. Tek sefer lan niye para istiyor? Günün yarışı tamam. Satan ne ya? Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Kariyer ha? Kariyere bir girelim. Geliştirmeler ne varmış? Kademe 1 turbo. Sıkıntı. Bunun birinci oyunu da bir deneyeceğim ya. Güzelse onu da oynarız. Bu araba da bence şekil yap. Krallar baksana şunu hele. Bakın o yani oyun önerebilecekseniz önerin yani. Ben hiç aklıma başka bir şey gelmedi yani. Bakıyorum bakıyorum hepsi eski oyunlar. Yani onlar da keyifli değil yani. Keyifli olsalar. Hayır hayır hayır. Öf ya, her şey bozuldu.
Ya bu aralar kararsızım ya krallar. Video hangi oyun çekeyim diye. Yani pizzayı her zaman çeksem yani bir süreden sonra bıkarlar. Bıkarsınız yani. Bu ne? Kontrol. Kadın da güzelmiş ya baya. <laughs> Korku oyunu da oynamayı düşünüyorum ya. Harbi lan korku oyunu hiç denemedim, bir deneyeyim. Kanalda bir büyütmeye çalışacağım ya. Montajı bir şeyler koyacağım artık. Yani inşallah güzel koyarım ya bir şeyler. Yani şimdi değil yani. Şimdiki videolardan sonra değil yani. Bir ara ona göre ayarlayayım her şeyi. Bir program falan bir şeyler bulayım. Ona göre şey yapalım yani. Of valla güzel yanlıyorum ya. Riski drift mi yazıyordu orada az önce? Aha valla bozduk her şeyi. Dağıttık. Bu araba Supra daha iyi ya. Bu neymiş? Markası belli oluyor mu? Yoksa marka yapmamışlar. Tahminimce bu şeydir. Opel'dir. Başka araba yok mu satın alayım? Bir bakayım. 36. Hayır hayır hayır. Ah be. Moralim bozuluyor. Bu ne? Geri mi? Vay be. Ya bir tane şarkı var, onu koyacağım ama yani koymayı düşünüyorum ama yani şeydir ya. Teliflidir ya. Yoksa o çok güzel yakışırdı. Çok manyak güzel. Tam böyle yanlayacakken çok yakışır ya. %100 yani aklınıza geliyordur o şarkı.
Bu ne? Araba verin ya. Cam rengi kartı. Aynı yılan derisine benziyor lan bu. Hadi arabalara bakalım. Lan Supra yok var mı ya? Supra'yı görmek isterdim şahsen. Bu ne? Ama ne? Bu ne lan? Lan Supra'ya benziyor sanki bu. Yok lan Supra değil bunun nesi? Arkadan bir şey zannettim. Bu da değil. Yok mu acaba? Bu ne lan? Hacı Murat mı lan bu? Oha ana. Kategori olarak. Bize sporttur. Lan. Ne? Abi Supra'yı tanıyamayabilirim de ya, biliyor musunuz? Bakalım. Aa, oha bu Mustang galiba. At yazmıyor mu ya burada? Aa, parayla satın alabiliyor musunuz? Bu BMW <laughs> zaten. Bu ne lan? Evet. Bu. Lan. Supra bu galiba. %100 Supra. Bir dakika, Supra'nın bir resmine bakayım. Bu mu? Aga yok ya, bu Supra değilmiş. Supra'ya benzeyen bir tane model gördüm ama. Değil. Bu da değil. Dur onu bulabilsem. Bu ne lan? Vay be. Bu mu lan? O değil, yok. Ha işte bu olabilir. Yok bu değil. Oha lan arabalara bak hele. Bak bu acaba bir tane Supra model var. O mu ya? Yok. Çok model var yani, karıştırabiliyorum yani. Bakayım. Lan bu odur galiba. Bakayım bir arkasına. Galiba oydu. Olmaya da bilir aslında. Çok tam tanımıyorum yani. Çünkü hani kafamı karıştırıyorlar arabalar. Çok araba olduğu için. Ben bir yanlayayım.
Oy çok yakınım lan. Vay be. Fark etseniz şöyle bir olay var. Sola kırınca sağa doğru gidiyorum aslında. Bakın. Şey doğru kıracağım. Drift çekeceğim. Sola. Ama o dur. Bakın işte bundan bahsediyordum. Bak sağa doğru şey yapıyorum ama sola gidiyor. Bir bizim tipimize bakalım. Aa, iç görüşü mü var mı? Oy ah be. Oy ah be, çarpmayaydık iyiydi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.